Evet arkadaşlar, kendi arabamızı nasıl tankını dolduruyoruz onu göstereceğim size. Biliyorsunuz Amerika'da pompacılar yok. Yani herkes kendi deposunu kendisi dolduruyor. Birinci yaptığımız şey, ilk önce kredi kartımızı koyuyoruz. Burada yeri var. Şu an bekleyin diyor. Tamam diyor. Kartı çekebilirsin diyor. Kartı çektikten sonra pompayı alıyoruz. Araba yıkamak istemiyoruz. Pompayı depoya takıyoruz. Buradan hangi benzini alacağımızı seçiyoruz. Farklı çeşitleri var. 87, 89, 93. Biz 87'yi seçiyoruz. Ondan sonra bunu çekiyorsun. Çektikten sonra otomatik açılıyor. Bitince de kendi kendine duruyor. Evet, bittiğinde evet, şu an gördüğünüz az bir şey vardı. Zaten doluya yakındı. Benzinimiz doldu. Bu kadar.